Uzun bir süredir Sulli'nin ölümü hakkında araştırma yaptım. Ve kendi kendime ya da bazı kaynaklara bakarak teoriler buldum. Konuya geçmeden önce abone olup MochiJimin ailesine katılabilirsin. Öncelikle bu teorilerin hepsi Goblin şarkısından bulunmuştur. Şirket kendisi sözleri yazıyor ve klipin nasıl olacağına karar veriyor değil mi? Yani çoğunlukla şirketlerde böyle. Şarkının sözlerinde sanki ölecekmiş hissi verecekmiş gibi yazmışlar eğer Sulli yazmadıysa yani şirket yazdıysa. Hadi şarkının Türkçesinden teorilere bakalım.
걔네들은 갑자기 나타났어요, 어느 날. 그냥 연기했던 기억인 것 같기도 하고.
Sulli diyor ki onlar birdenbire çıka geldiler. Belki bazı karakterler yüzündendir diyor. Bazı karakterler Sulli'nin antileri demek.
스트레스 때문인가?
Ve bu sahnede kızlar içeriye geliyorlar ama hayalet efekti vermişler yani onlar ölmüş ve ruhları evde geziyor demektir.
스트레스 때문인가? 아니면 잘 모르겠어요. 가끔은 정말 그게 나인가 싶기도 하고.
Sulli stres yüzünden mi yoksa, pek bilemiyorum bazen cidden onlar ben mi diye merak ediyorum, diyor. Yani o kızlar öldüğü için hiçbir şey hissetmiyorlar. Sulli de hayattan bıktığı için, bazen cidden onlar ben miyim? Merak ediyorum, sözünü kullanıyor.
내가 뭘 잘못했나?
Burada ise yanlış bir şey mi yaptım da antilerim var demek istiyor.
끝내고 싶다.
Sadece son vermek istiyorum, derken artık yaşamak istemiyorum demek istiyor.
끝.
Son mu, diyor.
글쎄요. 어떤 끝인지는 각자 생각이 다르지 않을까요?
Bu sahnede, bilmem ki nasıl bir son düşündüğümüze bağlı değil midir? Diyor yani SM nasıl düşündüyse ne dediyse o olacaktır ve hatırlarsanız son mu diyor yani SM kızı intihara zorlamış. Ve yasaklıyorlar. Burada ise Sulli doğum günü tek başına kutlamış.
현실 속 늪을 찾아갈 시간이야.
Bura Sulli engelli sandalyesinde SM Sulli'yi sakat bırakmış olabilir. Yani Sulli intihar değil de sakat bırakılıp bir yere hapsedilmiş olabilir.
꽤나 지긋지긋한 건 사실이야.
Burada ise Sulli çok perişanım hastayım doğru bu diyor. Yani Sulli SM'nin sırrını öğrendiği için SM Sulli'ye yemek vermemiş ve Sulli hastalanmış.
너의 맘에 게 까맣게 물들일게.
Burada, kalbindeki beyaz sis siyaha boyanacak, dediğinde yani SM'nin önceki hali yani idollerin ölmediği zamanı SM beyaz yani iyi gibi görünüyor ama şimdi siyaha boyanmış diyor.
뭔가 잘못됐다고 느끼니?
Burada ise, bir şeyler doğru değil hissediyor musun, diyor yani SM çok büyük bir yalan, sır sakladığı çok açık ortada.
새하얀 살구빛 Just wanna tell you hi.
Burada, saf beyaz ışık sadece merhaba demek istiyorum sana, burada her şey açıklanıyor zaten beyaz ışık nedir? Ölüm.
나는 널 속이고 있어.
Burada da, seni kandırdım, diyor yani SM herkesi kandırıyor.
하얀 게 까맣게 물들일게.
Burada ise bir bıçak var.
뭔가 잘못됐다고 느끼.
Burada şöyle diyor, bir şeyler doğru değil hissediyor musun? Diyor SM yalan söylüyor, Niz'i kandırıyor.
만져.
Bu sahnede odanın her tarafı kan.
내 머리를 만져줘.
Burada ise Sulli'nin yüzü kan oluyor.
Don't be afraid. Just
Burada hapis gibi bir yer var, Sulli orada olabilir, Sulli'yi orada hapsediyor olabilirler. Ve ayrıca, korkma, sadece merhaba demek istiyorum sana, diyor Sulli kimden korkacak? Sulli'nin korkması gereken kişi kim? SM mi?
그녀를
Burada artık onu anlayabiliyorum derken kimden bahsediyor? Jungkook mu? Yoksa Jungkook'da mı saklanıyor, cenaze yalan mıydı? O tabut bir olabilir mi? Jungkook'un arkadaşlarına tam bir edilip cenazede sadece ağlayın demiş olabilirler veya hiç söylememiş olabilirler. Jungkook ve Sulli yaşıyor mu? Nereye hapsedildiler? Bilmemeleri gereken şeyleri öğrendikten sonra nereye hapsedildiler?
그녀는 그냥 인사만 하고 싶었던 거일 뿐일 거예요.
O sadece merhaba demek istemişti, derken neyden bahsediyor? Arkadaki kalpli balon neden orada, kalpli balon ile ne demek istiyorlar?
모두가 사라질 것 같아요.
Burada ise, hepsi ortadan kayboldu galiba, derken ölü süsü verilen idollerden bahsediyor. Yani saklanıyorlar veya saklanmaya zorlanıyorlar.
모두가 사라지는 게 좋지 않을까요?
Herkes için ortadan kaybolmak daha iyi olmaz mıydı? Derken yani ölüm idoller de aranızda maalesef var. 9 Ağustos 2021'de SM şirketinden bir idol daha ölürse bu teorilerin hepsi gerçek demektir. Evet, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Hoşçakalın civcivlerim.